Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Âilemin Sohbet Günlüğü adlı Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınları arasında çıkan eserimizin ikinci sohbetiyle birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bugünkü sohbetimizin, birlikteliğimizin konusu evlilik, huzurlu birliktelik başlığını taşıyor. Hemen metnimize geçelim inşallah. Ayet-i kerimemiz, bugünkü ayet-i kerimemiz şu şekilde. Estağfirullah. Ve enkihul eyâmâ minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâe yugnihimullahu min fadlih vallahu vâsi'un alîm. Sadakallahul azîm. Sizden bekar olanları, kölelerinizden ve cariyelerinizden durumu uygun olanları evlendirin. Eğer bunlar yoksul iseler Allah onları lütfuyla zenginleştirir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Nur suresinin 32. ayet-i kerimesi. Bugünkü hadis-i şeriflerden nasibimize düşen hadis-i şerifimizde Hazreti Ayşe annemizden naklediliyor. An Ayşe'te galet, gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, En nikahu min sünneti femen lem ya'mel bi sünneti feleyse minni ve tezevvecu fe inni mukâthirun bikumul umeme. Sadaka Resulullah. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. İbn-i Mace Hazretlerinin sünneninde nikah bölümü birinci hadis-i şerif olarak hadis-i şerifimiz bu kaynakta yer almakta. Bugünkü sohbetimiz ise şu şekilde kardeşlerim. Evlilik, huzur ve güven arayışında olan iki insanın birbirlerine bir ömür boyu söz vermesidir. Sosyal bir varlık olan insan, imtihan için gönderildiği bu dünya hayatında huzur ve mutluluğu hakkıyla yaşayabileceği bir yuvaya ihtiyaç hisseder. Birbirlerine bir ömür boyu söz veren bir kadın ve bir erkek arasında sevgi, saygı ve huzurun kaynağıdır. Yüce Allah, evlilik yoluyla yuva kuran kadın ve erkeğin arasında sevgi, şefkat, merhamet, kaynaşma ve yakınlaşma duyguları yaratarak bu kurumu adeta teminat altına almaktadır.
Evlilik, kişiyi günahlardan ve çeşitli kötülüklerden koruyan bir kalkandır. İffet kavramıyla ifade edilen bu koruma, Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşa eren müminlerin özellikleri arasında sayılmıştır. İffetli olmak sadece mahrem yerlerin haramdan korunmasıyla sınırlı değildir. Aynı zamanda günaha yaklaştıracak her şeyden uzak durmaktır. Yüce Allah, mümin erkeklere ve mümin kadınlara gözlerini harama bakmaktan sakınmalarını emreder. Bu, kadın ve erkeğin iffet konusunda aynı sorumluluğu taşıdıklarına vurgu içindir. Evlilik eşlerin birbirine örtü olmalarını sağlar. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de kadın ve erkeği birbirlerini örtüp koruyan ve tamamlayan birer elbiseye benzetmektedir. Eşlerin birbirlerine örtü olmaları, şehvet duygularını kontrol edip iffetlerini koruyarak ahlaki bir bütünlük oluşturmaları demektir. Kur'an-ı Kerim'de evlilik için muhafazalı ve iffetli olmak anlamına gelen muhsan tabirinin kullanılması, çiftlerden her birinin evlenmekle hayatın bir takım tehlikelerinden korunmuş olacağını vurgulayan önemli bir esastır. Kişi evlendiğinde dininin yarısını tamamlamıştır. Diğer yarısı için de Allah'tan korksun anlamını içeren bazı rivayetler hayat yolculuğu olan evlilik için ne kadar anlamlıdır. Evlilik neslin devamı ve korunması için gereklidir. İffetli, huzurlu ve güvenli bir hayatın temeli ve teminatıdır. Neslin emniyet altına alınması temiz ve sağlıklı bir toplum demektir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evlenmeye gücü yetenlerin gecikmeksizin evlenmelerini tavsiye etmesi bu sebepledir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın anlattığına göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün çevresindeki gençlere şöyle buyurmuştur. Ey gençler topluluğu! Evlenme imkanı bulanınız evlensin. Çünkü evlenmek, gözü haramdan çevirmek ve iffeti korumak için en iyi yoldur. Evlenme imkanı bulunmayan da oruç tutsun. Çünkü orucun kişi için şehveti kesme özelliği vardır. Öyleyse eşler arasında beraber yaşamaya ve yardımlaşmaya müsaade eden, taraflara karşılıklı hak ve vazifeler yükleyen bir sözleşme olan evliliğe ehemmiyet verilmelidir. İnsan fıtratının gereği Kur'an-ı Kerim'de misak-ı galiz, yani ağır sorumluluğu olan bir söz olarak nitelendirilen nikahın bir akit olduğu kadar bir ahit olduğunun altı çizilerek gençlerin bu sorumluluğa talip olmaları teşvik edilmelidir.
Bugün fetva olarak resmi nikah kıydıran kimse ayrıca dini nikah kıydırmalı mıdır sorusuna cevap vereceğiz inşallah. İslam'a göre nikah, evlenme ehliyetine sahip ve aralarında evlenmelerine dini açıdan bir engel bulunmayan kadın ile erkeğin veya vekillerinin şahitler huzurunda seni nikahladım, seninle nikahlandım, seni eş olarak kabul ettim, seninle evlendim gibi yoruma ve inkara imkan vermeyecek sözlerle birbirleriyle evlenmeleri konusunda karşılıklı rızalarını ifade etmelerinden, yani icap ve kabulden ibarettir. Bu nikah akdinin gizli değil, evlenecek olanların kendi aileleri ve yakın çevrelerinin bilgisi dahilinde icra edilmesi gerekir. Bütün şartların yerine getirilmesi neticesinde icra edilen bu şekildeki bir resmi nikah dinen de muteberdir. Nikah dairelerinde kıyılan resmi nikahlarda nikah memurunun evlenmeyi kabul ediyor musun şeklindeki sözüne tarafların evet veya kabul ediyorum şeklinde verdikleri cevaplar bu akdin dinen geçersiz olmasını gerektirmez. Çünkü yapılan nikah akdinin kesin olduğu hem resmi tescille hem de ortam karinesi ile sabittir. Evlenecek kişiler resmi nikahtan sonra isterlerse evlerinde veya münasip bir yerde istedikleri kişilere Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okutup dua ettirip nikah kıydırabilirler. Kurulan yuvanın mutluluklar getirmesi, salih ve sağlıklı nesillere vesile olması için dua edilmesi elbette iyidir. Bu aynı zamanda örfümüze de uygundur. Ancak günümüzde resmi nikah olmadan dini nikah yapılması, kadının ve çocukların haklarının korunması açısından uygun değildir. Nitekim Osmanlı Aile Hukuku Kararnamesi'nde de şehrin kadısına kayıt yaptırılması şart koşulmuş ve nikahın tescili üzerinde ısrarla durulmuştur. Kıymetli kardeşlerim, burada dile getirilen hakikatleri Rabbimiz layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi Mevlamız hepimize nasip eylesin. Duası ile, temennisi ile bir başka sohbetimize bir araya gelmek ümidiyle hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum.